Gelin benimle, ben size bir hikaye anlatacağım. Bakın şimdi beni iyi dinleyin. Kazma ve kürek elimizde yıllarca aradık. Orası senin, burası benim. Her yeri kazdık. Ama bir türlü bulamadık. Evet, biliyoruz. Bir yerlerde var ama nerede?
Yeter ya. Yıllardır kazıyoruz, kazıyoruz, bulamıyoruz işte, yeter.
Bunun için artık insanlar birbirini öldürmeye başladı. En sonunda sanki bir şey bulur gibi olduk. Yıllar önce olmuş olsaydı belki bunun için birbirimizi öldürmüştük.
Buldum, buldum. Allah!
Ve sonunda biraz da olsa bulduk.
Bitti, hepsi bu kadar mıydı?
Oğlum, bunu bulduğumuza şükredeceksin. Ama sevincimiz kursağımızda kaldı. Buna da şükür. Yani bunun için bizi de öldürebilirlerdi.
Bir yudum daha. Bari bir yudum bırak.
Siz siz olun, elinizdekinin kıymetini bilin.
Peki bunlar ne zaman oldu abi?
Olmadı ama böyle giderse yakın zamanda olacak.